Müşteri ilk geldiğinde geliyor ya diyor tavuk her yerde tavuktur. Ama şimdi bir el lezzeti de var. Yani benim kardeşim de yapıyor. Ya diyor lezzet tutmuyor. Attım orada çevirsin, dönsün, dönsün, pişsin diye bir şey yok. Takip etmen lazım. Yani işin başında duracaksın. Yani inan makine çalışırken benim kalbim de onunla çalışıyor. Üç gün sonra birisi beni aradı, Murat ya senin dedi internette ne işin var dedi. Benim internette işim yok. Yani sen biliyorsun ki ben internete girecek vaktim yok. Bir baktım adam, o çektiği adamın videosu. Ben otuz yıldır dedi bu yemek sektöründeyim. Ben hayatımda bu kadar yorum alan bir şey görmedim dedi. Yerin hiçbir önemi yok. İstersen daha başında ol. Eğer iyi yapıyorsan işini, saygın varsa mutlaka seni buluyorlar. Usta kasap nasıl olmalı? Önce verdiğin malın arkasında durmalı yani. Sen eti verdin, kurtuldun diye bir şey yok. Eve gidiyor, paket açılıyor, inceleniyor, misafir var, nasıl, beğendiniz mi? Oraya kadar sınav devam ediyor yani. Aslında bu bizim bir sınavımız yani. Murat Aydoğan, Bitlis Tatvan doğumluyum. Evliyim, üç çocuğum var. Dördüncü kuşak kasaplık yapıyoruz. Bizim aile geneli olarak dededen kalma bir meslek. Dede İzmir'den e, Bitlis'e sürgün yiyorlar. Devlet onlara yer veriyor. Orada bu kasaplık mesleğini ele geçiriyorlar. Yani belli bir süre ortaklık olarak devam ediyor. Bırakıyorlar, hani uyuşmuyor ortağıyla işleri. Dedem de bunun ardından tekrar kasaplık mesleğine dönüyor. Babamla amcam ikiz oldukları için ismini İkizler Kasabı koyuyorlar. Yani bu isim bin dokuz yüz otuzdan beri var. İsim bayağı eski bir isim yani. Biz amcamın birini kaybettik biz memlekette. Ee, İzmir'le yerleştik. bin dokuz yüz doksan yediden beri buradayız yani. Çocuklarım ufak olduğu için eşim çalışmıyor. Annem, dört kardeşim de burada yani, öyle söyleyeyim size. En büyük destekçilerimiz onlar. Toplamda on kişiyiz biz. Şimdi ailenle çalışmanın, kardeşlerinle çalışmanın arkanda bir dağ gibi düşün. Çünkü gözün arkada kalmıyor. Sen yerine hemen dolduracak biri var. Geliyorsun, müşteri direkt onunla ilgileniyor. Senin yerine konuşabiliyor. Senin yerine söz verebiliyor. Çünkü işin içinde onlar da var. Kimse tek başına bir şey yapamaz yani. Çevirme fikri bundan on sekiz sene önce, yani biz normal kasap dükkanımızı işletiyorduk. Tavuk işini yapan karı koca var. Bunlar iflas etmiş. Sadece ellerinde bir makinaları kalmış. Babamın yanına geldiler. Ya babacığım dedi biz bunu buraya koysak tavuk satabilir miyiz? Tabii dedik, buyurun. Biz bir şey istemedik gariban yani, sonuçta düşmüş yani. Bir iki aya yakın bunlar durdu. Baktık olacağı gibi değil. Biraz müşteriden şikayet içinde dedi alın makinenizi götür. Babamın arkadaşı geldi. Ya dedi ben dedi, size bir tane kömürlü makine buldum. Babam dedi ya dedi biz hiç bu işi yapmadık dedi. Nasıl olacak dedi bu pekala. Bir gün baba dedi şunu bir çalıştıralım bakalım yapalım. Neyin nesidir biz de görelim. Ya herkes yapıyor biz ne yapamayacağım dedi. Hiç unutmuyorum günlerden cumartesi günü. Şişlere dizdik tavukları. Yani takacağız yetmiş taneden başka takmayacağız. Şimdi müşteriye de gelene diyoruz bak biz yapıyoruz diyoruz ama zorla sattık yani. Daha sonra baktım tavuk yavaş yavaş tutmaya başladı. Kasap olduğumuzdan da normalde etin kol, böbrek atar, kaburga, gerdan bunları da kullanıyoruz. Bizim Bitlis'te büryan meşhur. Yani derin kuyunun bu çevirme hali yani farkı yok aslında. Bunda sabır olayı çok istiyor. Acele edeceğim de şunu ürünü çıkaracağım diye bir şey imkansız. Yani biraz sabrını zorluyor. Çünkü bir tavuğun çıkma süresi üç saat. Bir kanadın çıkma süresi bir buçuk saat. Düşün mangalda on beş dakikada kanadı çıkarıyor. Közde, çevirmede bir buçuk saatte çıkmıyor ürün. Mesela kelle dört buçuk beş saat sürüyor. Etler ona keza dört saat. Tavuk bütün olarak servis yapıyoruz. Yani bir lavaşın içine olduğu gibi kağıdın üstünde ayaküstü bir atıştırmalık yerimiz var. Servis öyle yani bizde. Kimi oturmalı yer istiyor ama şimdi biz oturmalı yeri bilerek yapmıyoruz. Yani müşteriler gelsin orada ayaküstü hem makul fiyatlara yiyor. E bu sefer oturmalı yeri yaptığın zaman ekstra masraf çıkıyor. Yani ondan oturmalı yeri yapmayı düşünmüyorum yani. Günümüz çok hızlı geçiyor. Sabah mesela sekiz buçukta açıyoruz. Kömürümüzü yakıyoruz. dokuzda ocağa kömürümüzü diziyoruz. Kellelerimizi, tavuklarımızı, kanatlarımızı ocağa diziyoruz. on bir buçukta çıkmaya başlıyor. İlk etapta kanat çıkıyor. E, müşterimiz bunun saatini, kellenin kaçta, etin kaçta çıktığını bilip ona göre geliyorlar. Mesela öğlen saati şu an bitti. Şu an biz akşamın hazırlığını yapacağız. Her ürünü anında pişirmiyoruz. Yani akşama ayrı, öğlene ayrı. Şimdi çevirme işinde zor olan kısmı ben size anlatayım. Şimdi pişme süresi uzun. Sen önceden hazırlık yapacaksın ki müşteri gelip senden alsın. E sen diyemezsin ki müşteriye bana bir kelle yap, beş saat sonra gel diyemezsin. Zor olan kısmı bu. Lokantaya gidiyorsun, abi iki kebap pişir, adam on beş dakikada sana kebabı veriyor. Ama burada böyle bir olasılığın yok. Çünkü önceden pişirim yapman lazım ki yetişsin. Mesela biz öğlen servisi bir olarak, akşam servisi o iki olarak değerlendiriyoruz biz kendimize. Öğlen veya akşam servisi. Arayı boş tutuyoruz yani. Hiçbir ürün pişirmiyorum. Dananın envai çeşidi var. Antrikot, büftek, kaburgası var, butu var, rostosu var. Yani bunlar hepsi mevcut. Kuzuda, pirzola, kuşbaşı, külbastı, beyti. Müşteri bize geldiğinde istediği her şeyi bulabilir yani. Şimdi hayvanlarımızı önce bakıyoruz, seçiyoruz. Ondan sonra mezbaleye yolluyoruz. Orada bir kesilip bir gün dinleniyor. Ondan sonra bize geliyor. İzmir'de hayvan pazarı var. Hayvan pazarına gidiyoruz. Hayvanları orada görüp beğeniyoruz. Şimdi her hayvan da olmuyor yani. Bize kuzu lazım, dana lazım. İnek almıyoruz yani. Ben katiyen inek kullanmam. Sadece dana ve kuzu olacak. Artık bizim göz aşinalığı var. Bakıyoruz, anlıyoruz yani. Etin kalitesinden kapa, hani düşün ayakta bile olsa anlıyoruz o etin kalitesini. Zaten et kendini belli eder. Hayvanın bile dinç olması lazım. Sosyal medya olayında şunu anladım ki yerin hiçbir önemi yok. İstersen dağ başında ol. Eğer iyi yapıyorsan işini, saygın varsa mutlaka seni buluyorlar. Bundan üç sene önce benim dost diye tabir ettiğim, hani önce hiç tanımıyordum adamı. Geldi, kanat yemek istiyoruz. Tabii dedim. Nerede yiyeceğiz dedi. Dedim vallahi yerim yok benim. Ama dedim şu kömür yaktığım tezgahın üstünde yiyebilirsin, sıkıntı yok benim. O dedi benim için sor- sorun değil dedi. Önce yarım kilo istedi, verdim. Ama bu arada bana yedikten sonra bana bir sürü soru sordu. Neredesin işte kaç senedir falan filan yapıyorum bu işi. Dedi bir kilo daha ver. Verdim. Verdikten sonra aa dedi kelle de varmış sende. Ayıklıyor mu? Ayıklıyorum. Çekeyim mi dedi seni. Telefona çek dedim, sıkıntı yok. Adam çünkü beni hiç kendi tanıtmadı. Kim olduğunu bilmiyorum ben adamın. Neyse kelleye ayıklarken çekti. Dedi Muratçım dedi seni meşhur edeyim mi? Abi dedim ben meşhurum dedim. Sen beni tanımıyorsun. E bak dedi ben de meşhurum ama sen de beni bilmiyorsun. Gurmenin ne olduğunu bilmiyorum daha doğrusu. üç sene önceye kadar bilmiyordum. Bu arada Fedo'nun dükkanı. Fedai Ünal.
Üç gün sonra birisi beni aradı. Murat ya senin dedi internette ne işin var dedi. Benim internette işim yok. Yani sen biliyorsun ki ben internete girecek vaktim yok. Dedi ben sana linki atayım sen bir bak. Bir baktım adam o çektiği adam videosu. Ben otuz yıldır dedi bu yemek sektöründeyim. Ben hayatımda bu kadar yorum alan bir şey görmedim dedi. Şimdi çevirme işine girmek isteyenlere tavsiyem şu olsun. Eğer gerçekten çalışmak istiyorsan, çünkü canı gönülden çalışmadım bu iş olmuyor. Gelenle ilgilenmen lazım, hal hatırı sorman lazım. Yani e, tavuğu verdim, paket yaptım, hadi gitsin. Öyle bir olay yok. Çünkü o birisine tavsiye ediyor, o birisine, bu zamanla olan bir şey. Açtın mesela bir ayda olacak iş değil. Yani biz yirmi seneye yakın oldu çevirme işini yapıyoruz. Biz yani duyurmamız şurada bir dört beş sene oldu yani. Biz yirmi senedir varız. Zaten bilen biliyordu. Düşün çocuk benden dört yaşında alışveriş yapmış. Şu an yirmi dört yaşında. Malın kaliteli olacak. Bir. Bir de işin başında duracaksın. Ha attım orada çevirsin, dönsün, dönsün, pişsin diye bir şey yok. Takip etmen lazım. Yani işin başında duracaksın. Yani inan makine çalışırken benim kalbim de onda çalışıyor. İşin hakikaten bütün olacak. İnanacaksın ya ben bunu satacağım. Bu kadar basit ya. Atıyorum bugün yüz kilo kana satacağım. İnanacaksın. Satacağım. Usta kasap dediğin zaman tamam adam çalışkan olabilir ama usta kasap dediğin zaman işe saygısı olacak. Usta kasap nasıl olmalı? Önce verdiğin malın arkasında durmalı yani. Sen eti verdin kurtuldun diye bir şey yok. Eve gidiyor, paket açılıyor, inceleniyor, misafir var, nasıl beğendiniz mi? Oraya kadar sınav devam ediyor yani. Aslında bu bizim bir sınavımız yani. Çünkü burada hemen müşteri hop paket yaptım, aa gitti eve, tamam onu kandırdım diye bir şey yok. Eve gidiyor, paketten açılıyor, yeniliyor, pişme süresine bakılıyor. Çünkü iyi et her zaman kendini belli eder. Hiç konuşmana gerek yok. Evet, etini övmene gerek yok yani.